on yedinci soruda iki bin on sekiz yılında Ahmet'in yaşı babasının yaşının yarısına eşit, iki bin yirmi yılında Ahmet'in yaşı oğlunun yaşının sekiz katına eşittir. iki bin yirmi iki yılında üçünün yaşları toplamı yüz yirmi dokuz olduğuna göre Ahmet'in iki bin yirmi yılındaki yaşı kaçtır? Şöyle diyelim, iki bin on sekiz yılı için Ahmet'in yaşı A ile gösterilsin. Ahmet'in oğlunun yaşını G ile gösterelim. Ahmet'in babası ise B ile gösterelim. iki bin on sekiz yılında Ahmet'in yaşı babasının yaşının yarısına eşit. iki bin yirmi yılında Ahmet'in yaşı oğlunun yaşının sekiz katına eşit. iki yıl sonra Ahmet'in yaşı A artı iki olacağı için oğlu da iki bin on sekizde G yaşında, aynı yaşta G artı iki olur onun da iki bin yirmi yılı için. sekiz katı ise Ahmet'in yaşının iki fazlasına eşit iki bin on sekiz yılına oranlarsak. Buradan Ahmet'in yaşının olduğu tarafa sekize bölüp ikiyi çıkartırsak Ahmet'in oğlunun yaşına eşitleyebiliriz. Sonrasında iki bin yirmi iki yılına gelirsek Ahmet'in yaşı dört yıl geçeceği için dört fazla olacaktır. Ahmet'in babasının yaşı dört fazlalaşacaktır. Ahmet'in oğlunun yaşı ise aynı şekilde dört artacaktır. iki bin yirmi iki yılında toplamları yaşlarının yüz yirmi dokuz ise şu şekilde yazabiliriz. Ahmet artı baba artı Ahmet'in oğlu artı on iki şeklinde yazabiliriz. Buradan Ahmet'i tekrar yazalım. Ardından babasının yaşı iki katı olarak düşünebiliriz. Şuradaki ifadeden iki A deriz. Artı G için A artı iki bölü sekiz eksi iki ifadesini yazabiliriz. Artı on iki. Buradan şurası üç A yapıyor. sekiz ile üçü çarparsak yirmi dört. bir de eklersek yirmi beş. yirmi beş A artı iki bölü sekiz artı ona eşit. yüz yirmi dokuz. O zaman yirmi beş A artı iki bölü sekiz yüz on dokuza eşittir. yirmi beş A artı iki ise Buradan dokuz yüz altmıştan sekizi çıkartırsak dokuz yüz elli iki yapar. yirmi beş A dokuz yüz elliye eşit. A buradan otuz sekiz olarak bulunur. Soruda Ahmet'in iki bin yirmi yılındaki yaşı soruluyor. Ahmet'in iki bin yirmi yılındaki yaşı A artı iki kadar. O da eşittir. otuz sekiz artı iki yapar. kırk eder. iki bin yirmi yılındaki yaşı, cevap D şıkkı.